Trendyol Go. Trendyol Go ile alakalı birçok arkadaşımızın merak ettiği konulardan bir tanesi. Zaten iki tane merak ettiğiniz konu var Trendyol Go'da faaliyete başlamayan arkadaşlarımızın. Birincisi kontenjanlar ne zaman açılacak? İkincisi online eğitime katılamıyorum, online eğitim saatlerini alamıyorum. İkincisiyle alakalı Trendyol Go'da online eğitimler nasıl alınır? Onlarla ilgili birçok detaylı video çektim. Ama sizler için birçok arkadaşımız yine beceremiyor. Sizler için ben bir video daha çekeceğim. Bugünkü konumuz arkadaşlar Trendyol Go'da kontenjanlar açıldı mı? Şu an için bazı bölgelerde kontenjanlar açıldı. Ama bu açılan kontenjanlar çok sınırlı sayıda. Daha önce başvurmuş, evraklarını ofise teslim etmiş. Önceki kontenjanlarda biliyorsunuz Gebze, Darıca, Çayırova bu bölgelere bir alımlar yapılmıştı. Bu alımlarda evraklarını yetiştiremeyen kardeşlerimiz oldu. Bu evraklarını yetiştiremeyen kardeşlerimle daha önce de online eğitime katılmış, mülakatlara girmiş, seanslara girmiş arkadaşlarımla irtibata geçiyorlar şu an Trendyol Go'daki arkadaşlar. Benim de bazı arkadaşlarıma mesaj gitmişler. Bana attılar o mesajları. Abi beni çağırdılar, gidelim mi diye. Tabii ki gidin. Şimdi arkadaşlar bu küçük açılan kontenjanlarda hangi ilçelerde açıldı onları bir sayayım öncelikle. Beşiktaş, Fatih, Zeytinburnu, Bağcılar, Başakşehir bölgelerinde küçük kontenjanlar açıldı. Daha önce başvurmuş, bundan önceki alımlarda evraklarını yetiştirememiş olan arkadaşlarım bu bölgeler için Avrupa yakasında gidip başvurularını yapabilirler ofislere. Kontenjanlar dahil dolmuş olsa bile siz gittiğiniz zaman hiç olmazsa evraklarınızı bırakırsınız. Bir dahaki kontenjanlarda sizinle de iletişime geçerler. Ama yine üstüne basa basa söylüyorum. Kontenjanlar sınırlı sayıda. Daha önce başvurmuş, evraklarını yetiştirememiş, şahıs şirketini ve motosikletini almış arkadaşlarımız varsa bu Avrupa yakasında Beşiktaş, Fatih, Zeytinburnu, Bağcılar ve Başakşehir bölgelerine giderek başvurularını yapabilirler. Kontenjanlarda şu an için açık kaldıysa eğer, alımlar devam ediyorsa sizleri de sisteme dahil ederler diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Anadolu yakasında da arkadaşlar Kadıköy, Üsküdar, Ataşehir, Maltepe bölgelerinde küçük alımlar var. Bakın arkadaşlar özellikle vurguluyorum. Küçük alımlar, kontenjanlar yavaştan yavaştan açılmaya başladı. Bu alımlarda da arkadaşlar yine söylüyorum, daha önce ofislere gelmiş, bundan önceki alımlarda evraklarını yetiştirememiş, şahıs şirketini, motosiklet evraklarını yetiştirememiş, geçe bırakmış, kontenjanlara kapanmasına denk gelen arkadaşlarım gidip evrakları eğer tamsa, şahıs şirketiniz, motosikletiniz Tüm evraklarınız tamsa Anadolu yakasında da Kadıköy, Üsküdar, Ataşehir, Maltepe bölgelerinde küçük alımlar var arkadaşlar. İnşallah sizleri sisteme dahil ederler. Şu an için alımlar devam ediyor ama yine üstüne basa basa vurguluyorum. Küçük kontenjanlar açıldı arkadaşlar. Tabii ki daha önceki yetiştiremeyen arkadaşlarımızı öncelik tanındı. Daha önce sistemden online eğitime katılmış ama evraklarını falan hazırlamamış. İşte ofislerden gerekli mesajlar gelmemiş. Sadece evraklarınızı hazırlayın diye bir bilgi gelmiş. O online eğitimde online eğitime katılan arkadaşlarımız da lütfen sabırsızlanmasınlar. Online kontenjanlar küçük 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 açılıyor arkadaşlar. Bu online daha önce online eğitime katılan arkadaşlarım da zaten ilerleyen haftalarda inşallah sizlerle de irtibata geçecekler. Bu küçük alımlarda bahsettiğim arkadaşlar da daha önceki alımları kaçıran arkadaşlar. Yani kontenjanlar açıldı Gebze bölgesinde, bazı bölgelerde o arkadaşlarımız evraklarını yetiştiremediler. Ofislere bıraktılar. Bu arkadaşlarımız içinden eğer aranmayan, mesaj gitmeyen arkadaşlarım varsa da ofislere giderek detaylı bilgileri alırlar. Bu saymış olduğum bölgelerde kontenjanlar açıldı. Eğer şu an hala devam ediyorsa inşallah sizler de sisteme dahil olursunuz. Başvuru yapamayan arkadaşlarla ilgili de bir detaylı video çekeceğim. Nasıl online eğitime katılabilirsiniz diye. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Tekerinize taş değmesin. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.